Türklerin Karadeniz'e ilk girdiği yerlerden biri olan Aybastı Perşembe Yaylası sadece bir yayla değil, büyük bir destanın yazıldığı yerdir. Danişment Gazi'nin 10.000 kişilik ordusu ile Bizans İmparatorluğu'nun 70.000 kişilik ordusu arasında çok şiddetli bir savaş yaşanmıştır. Bu öyle şiddetli bir savaştır ki, rivayete göre Çiseli Şelalesi'nden günlerce kan akmıştır. Danişment Gazi, sayıca kendilerinden çok üstün olan düşman ordusu karşısında yiğitçe mücadele vermiş, tam 6.000 askerimiz burada şehit düşmüştür. Emir Kümbet Komutan'ın mezarı da burada bulunmaktadır. Perşembe Yaylası'ndan yaralı olarak kurtulan ulu atamız Danişment Gazi, başkentleri Niksar'da savaştan bir müddet sonra vefat etmiştir. Yörede anlatılan bir olaya göre, fethin yaşandığı gece ortalık zifiri karanlıktır. Bir anda ay bulutların arasından sıyrılır, yaylayı aydınlatır. Bu ışıkla yolu gören askerler, fetih sırasında bunu dile getirerek şöyle derler: "Ay bastı da orayı aldık." İşte o günden sonra bu toprakların adı Aybastı olarak anılır.